Efendim merhaba, yeni bir Farsça dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farsça'da yeterlilik kipi üzerine konuşacağız. Yeterlilikten kastettiğimiz yani Türkçe'de ebilmek, abilmek e, yardımcı ekleriyle çekilen fiillerdir. Yapabildim, yapabilirim, yapabileceğim gibi üç versiyonunu kullanırız. Yapabilseydim, yapabilmekteydim gibi de e, birleşik fiil zamanları da çok vardır. Bunları zamanla kendiniz öğrenirsiniz. E, gramer kaidelerini bütün en ince teferruatlarına kadar e, gramer çalışırken öğrenmek beyne yüktür, beyni yorar. Fazla yüklerden kurtulup her şeyi en özüyle öğrenmek en güzelidir. Tevanisten fiiliyle ebilmek, abilmek e, fiilini biz gerçekleştirebiliyoruz Farsça'da. Tevan güç, kudret demektir. İsim olarak kullanılır şu kısmı. Tevan. Tevan ne dared. Gücü kudreti yok gibi. Tevanesten yapabilmek, edebilmek anlamında. Şimdi aynı şekilde geçmiş zamanda bunu çekimliyoruz. Tevanestem, tevanesti, tevanest, tevanestim, tevanestid, tevanestend. Yapabildim, yapabildim. Geçmiş zamanlı çekimi bu. Ebilmenin. Yapabildim, yapabildin, yapabildi, yapabildik, yapabildiniz, yapabildiler. Buna bir fiil getiriyoruz yanına. Mesela tevanestem did, görebildim. Tevanisti did, görebildin. Tevanest did, görebildi gibi. Ya da tevanistem raft, e, gidebildim. Tevanisti raft, gidebildi. Tevanist raft, e, gidebildi gibi. Ya da tevanestem goft, tevanisti goft, tevanest goft, söyleyebildim, söyleyebildin, söyleyebildi gibi söylüyoruz. E, şimdiki halde ise mesela yapabiliyorum, yapabilirim anlamında ise mi tevanem, mi tevani, mi tevaned, mi tevani, mi tevanid, mi tevanend şeklinde söyleniyor. Mi tevanem did, mi tevani did, mi tevaned did gibi, yani görebiliyorum, görebiliyorsun. Gelecek zamanda ise khahem e, tevanest şeklinde söyleniyor ya da mi tevanemli de söylenebiliyor gelecek zamanda. Ee, yani yapabileceğim mi tevanem did. Ama gelecek, şimdiki zamandan gelecek zaman yapabilmek için, yani Eğer şimdiki zamanı gelecek zaman manasına söylüyorsak gelecek zamana dair bir kelime de eklemeliydik. Yarın, bir saat sonra, iki saat sonra, akşam, ertesi gün gibi ki şimdiki zaman gelecek zaman anlamı cümleye katsın. Günlük konuşmada zaten bu şekilde kullanılıyor idi. Önemli olan da Farsçayı gramer düzeyinde sadece okuduğumuzu anlayacak şekilde değil, duyduğumuzu anlayacak şekilde öğrenmek çok önemli Farsçada. Onun için de bol bol telaffuzları dinlememiz gerekiyor. Farsça filmleri, Farsça müzikleri dinlememiz gerekiyor. Farsça haberler, belgesellere alışkanlık edinmemiz gerekiyor. Konuyla alakalı e, application'lar var. Telefonlarınıza indirebilirsiniz. İran kanallarını internet üzerinden telefonunuzdan seyredebilirsiniz. İran radyoları yazdığınız zaman telefonunuza konuyla alakalı gerek İran'dan gerek Avrupa'dan yayın yapan bir sürü radyo telefonunuza indirebilirsiniz. Birçok kolaylıklar var. Yeter ki seyretmek isteyin, yeter ki dinlemek isteyin. Şunun için önemli çünkü tevanistem fiili günlük konuşmada tevanistem diye söylenmiyor. Tunistem diye söylüyoruz. Tunistem, tunisti, tunis, tunistim, tunisti, tunistend. Mi tevanem de mitunem, mituni, mituni, mitune, mitunim, mitunin, mitunen şeklinde söylüyoruz. Görüyorsunuz bütün fiil çekimlerinde aşağı yukarı Farsçada okuyuşla, yazışla söyleyiş fark ediyor. Bunun da sebebini sizlere söyledim. Çünkü Farsça antik dönemlerden beri yazılan bir dil olduğundan günümüz Farsçasıyla, e, günümüz Farsçasında yazımla günlük konuşma arasında bir fark oluşmuş. Eğer biz de e, Göktürkler döneminden beri Türkçeyi yazmış olsaydık, bugünkü konuşmamız İstanbul konuşması gibi olsa da yazımımız biraz Özbek Türkçesine benzer idi. Ama biz e, yazıya e, çok sonradan e, yazı hayatına geçtik. Biliyorsun Selçuklar döneminde bir iki yüz yıl Farsça yazdık. Osmanlılar döneminde yavaş yavaş Türkçe'ye yazmaya başladığımız için İstanbul Türkçesi bugün yazıldığı gibi okunuyor. Özbek Türkçesi yine onlar da Özbekler de geç Özbekçeyi yazdılar. Onlar da yıllarca işte İlhanlılarla Timurlular hep Farsça yazıştılar. Ee, onlar da bugün Özbekler de yazdıkları gibi okuyor ama Türkçe ile Özbekçe arasında ciddi farklar var. Bunları göz önünde bulundurun. Konuyla alakalı şimdilik öğrenmeniz gerekenler bunlar. Ee, benim size aktarabileceğim şeyler bunlar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor ve bol bol dinleme yapmanız gerekiyor ki zamanla bunlar otursun. Hiç dinleme yapmadan sadece bu gramer kaidelerini buradan okuyup e, Farsçayı öğrenmeye çalışsanız yetersiz kalacaktır sizin için. Bol bol dinleme yapın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.